Kıymetli sosyete, herkese günaydın. Bugün doğaçlama bir konuyla ilgili bir video çekiyoruz. Konuğumuz Özlem Hanım, Avukat Özlem Hanım. Özlem Hanım, az önce ne söylediniz? İstanbul'a giderken ne götürmek istiyorsunuz buradan?
Kabak ve patates.
Kabak ve patates. Peki, patatesi nereden alacağınızı biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum değil, ben size söylemiştim daha önce. Nereye diktiğini.
Ay yani yerin altından sökeceğiz de şu an patates bahçenin neresinde ekili onu bilmiyorum.
Yerin altından sökeceğimizi biliyorsun ama değil mi?
Biliyorum yani.
He?
Biliyorum.
Gerçek mi? Üstünde olmaz mı peki? Dallarında olmaz mı patates?
Bildiğin yumru altta olur. Toprağın altında olması gerekiyor. Hiç daldakini görmedim, dalda olanını. Var mı?
Biz dalda olanı yapmış olabilir miyiz?
Olabilirsin.
Bakalım şimdi o zaman. Patatesin yeri neresi olabilir peki? Bir tahminde bulun önce.
Yani genelde şöyle kenarlara ekiyorsun ama yani hat boylarında olabilir.
Kenarlara değil.
Hmm.
Bu sefer şu sağdaki kısma diktik. İnin şimdi merdivende.
Ama en kolay yanı Muhammed'den.
Evet.
Muhammed! Patates nerede?
Allah Allah, patatesga su verdim bu kecha.
Her işin kolay bir yanı var.
Çözemedin mi mevzuyu?
Ha şu mu?
Patates bu tarafta.
Tamam.
Bularga men su berdim bu kecha. Mana shular patates.
Heh, bak tahmin ettim.
Qozar bilarmisiz?
Sökeceğiz değil mi? Yalnız şu gübre var ya, benim şimdi onun içerisinde şey vardır, bacaklarımı yer diye çekiniyorum
Şeyni getireyim. Bir dakika bekleyin.
Ne
ben.
Ben bana
vardır?
Gübrenin içerisinde böcek vardır. Şimdi bacaklarımı yer diye korkuyorum.
He. Gübrenin içerisindeki böceklerden korkuyorsun ama gübre sayesinde aldığın sebzeye hiçbir şey söylemiyorsun, öyle mi?
Yani şu an.
Evet kıymetli sosyete, İstanbul'dan gelen gençliğin durumu bu. Gübreden şikayet eder ancak gübrenin içerisinden çıkan patatesi hüp diye götürür.
Abla.
Hani dalda mı patates?
Bırak. Evet.
Ha?
Vur bu.
Nerede dalında?
Muhammed sen karışma.
Nerede?
Nasıl sökecek bakacağız.
Bu arada, bu arada.
Hı.
Evet, bu şu yerden. Şu yerden patates.
Görüyorum şurada zaten ya. Bak işte görüyorum.
Bunu kurak buna kazmamız lazım.
<laughs>
<laughs> Kürekle
Bak.
Abla kurak buna kazın ya.
kazması lazım.
Bak gördüm bile.
Bir saniye dur, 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 ne gördün? Bir saniye gördüğünü çekelim.
O daha küçük.
Patates.
Ha şey döküldü.
Tam önemli değil.
Sen bula bula onu mu buldun?
Toprağın altında olduğunu söylemiştim yani. Hani dalında patates diye beni kekliyorsun.
Dur bekle.
Dalında yok mu?
Dalında yok.
Dalındakiler Muhammed toplamış o zaman ya. Muhammed oğlum bıraksana lan.
Ha.
<laughs>
Topla, siz toplayın.
Kızlar.
Orada da var, orada dur dur. Onun içinde de var.
Ne oldu?
Solucan da sanırım.
Ne?
Solucan da herhalde.
Ya abla ya şey yok burada ya.
Evet Özlem Hanım.
Göstereyim mi?
Evet. Şimdi patates yetiştiriciliği ile ilgili bildiğin şeyleri öğrenmek istiyoruz. Nasıl yetiştirdiniz?
Ben yetiştirmiyorum.
<laughs>
Sosyete çobanı yetiştiriyor, anlatsın nasıl yetiştirdiğini.
Hayır.
Yani ekiyor, suluyor, gübreliyor, oluyor işte bu kadar.
Tahmin et bir.
Toprak anaya ne ekersen alıyorsun, bakarsan alıyorsun.
Tam o kadar patates yeter mi iki tane?
3 tane mi?
<laughs>
Ya birazcık büyük yok mu ya? Bunlar küçücük. Hiç bak büyütememişsiniz. Bu kadarcık mı patates olur?
Bu hormonsuz, doğal.
Yok büyük büyük var burada.
Siz alışkın olmadığınız patatesler böyle küçük tabii. Yani lezzetini tattığınızda onu da söylersiniz bize. Yani siz hazır patateslere alışkınsınız. Doğru, unuttuk onu.
<laughs> Muhammed oradan biraz daha şey yapsana.
Oradan değil, şu ileride. Hı.
Burada var bir tane.
Evet. Evet. Şimdi bir anımı anlatmak istiyorum.
Muhammed anlatsın nasıl yaptığını. Heh.
Biz köyde, Tokat'ta patates ekmiştik. Dalları kocaman olmuştu. Yani çok çok büyümüştü, 1 metreye yakın.
Onlar çok küçük ya.
Annemle abim de her gittiğimizde ne kadar güzel patatesimiz olacak burada diye sevinirlerdi. Sonra kazmaya başladığımızda
Siz bir dakika bekleyin.
ya hatta şöyle bir enstantane daha vardı. Patates o kadar çok vermiş olmalı ki dalında bile patates var demişti Muharrem abim.
Ya.
Kazdığımızda dibinden hiç patates çıkmamıştı. Onun sebebini ben yeni öğrendim. Muhammed'e soralım şimdi patates nasıl yetiştirilir? Muhammed bakalım o ayrıntıyı verecek mi? Muhammed, patates nasıl yetiştirilir kardeş?
Ne efendim abi? Patatesi şey yekti yekkandan sonra
Nasıl ektin? Önce bir anlat bana.
patatesde bu başka yerlerge makinege ekecek. Bizde elge ekti bu yerda.
Başka yerlerde makine ekecek.
Evet.
Biz elle ektik diye tercüme ediyorum. Tercüme ücretini isteyeceğim bilahare. Evet Muhammed.
Patates abi bu şey ekilecek.
Ne ekilecek?
Bu patates de.
Tamam.
Şu patates biraz toprak vereceksiniz.
Tamam. Hı.
Aynı şekil.
Bir daha göster aynısını. Az önce çekmiyordum.
Şey
Küçük bir patates aldın.
burada patates var.
Evet.
Aynı şekil koyarsınız. Şu kadar şu kadar şu kadar şu kadar fasıla vereceksiniz.
Tamam, yan tarafa. Evet.
Bu arada.
Evet, iki tane.
Bu yerde.
Evet.
Hasıla. Hı.
Ara. Fasıla ara demek.
Evet.
Hı.
Evet.
Bu şey torpak süreceksiniz üstüne.
Evet.
Patates aynı şekil çıkacak.
Tamam.
Chiqqandan sonra bu yerga torpoq bor, çok torpoq bor.
Heh, evet.
Yani şu kadar torpoq vereceksiniz üstüne.
Hmm.
Yani bu patates bunu bu torpog'ni tagiga aşağısiga tug'acak. Yani patates qilacak.
Hmm. Evet. Evet, biz kritik olan bu kısmı yapmamıştık.
Suv vereceksiniz.
Biz patatesleri ektik ama dibine toprak vermedik. Dibine toprak vermeyince patatesler dallarından <laughs> patates vermeye başlamıştı. O yüzden de hiç patates alamadık biz o sene. Ama şimdi yavaş yavaş öğreniyoruz. Yani patates ektiğinizde mutlaka kök kısımlarına yumuşak toprak vermelisiniz ki patates oralarda yumru oluşturabilsin, kendisini üretebilsin.
Yani bu patateslarga boqing. Maşallah ne kadar çok patates var burada.
Bakalım şimdi. Muhammed, beni kandırmıyorsun değil mi? Oğlum benim ektiklerim kadar çıktı mı şimdi patates?
Ya siz ekkanlaringiz abi u tarafga.
Hayır hayır, benim ektiklerimi benimle yarışma şimdi. Ben sana diyorum ki bak Muhammed, biz buraya getirdik ya patatesleri kilolarca.
Evet. Evet.
O ektiğimiz kadar patates çıkacak mı buradan yoksa zararda mı?
Evet. Çok çok çıkacak abi ya.
He.
Bir kilo patatesten yani çok patates çıkacak.
Beni kandırmıyorsun değil mi?
Yok abi.
İyi, tamam o zaman. Evet, patatesle ilgili kısım böyle. Özlem Hanım.
Abi bularni oling.
Efendim?
Özlem Hanım.
Hı. Lütfen ama ya.
Kediyle başın belada mı?
Evet, kediyle başım belada.
He.
Biraz
Sürünmesine rahatsız oluyorum. Dur. Hadi git babaya git bence, babana.
Tamam, patatesle ilgili ne öğrendin Özlem Hanım, sorabilir miyim?
Bak babana git, babana.
<laughs> Yarın bir gün kıtlık olursa sen bize bakabilecek misin Özlem Hanım?
Anladım patatesin nasıl olduğunu. Alıyoruz.
He?
Toprağa yerleştiriyoruz. Birkaç tane ekeceksek böyle aralıklı yapıyoruz.
He.
Böyle bir şey kadar değil mi? Muhammed şu kadar mıydı? Ne yaptın?
<laughs> Tırmaladı hafiften ama bir şey olmaz. <laughs> Konuşuyorsun diye rahatsız etti. Neyse, tamam. Başka?
Üzerine bolca toprak ekiyoruz sonra. Hayır, bunu ekiyor herhalde.
Üzerine toprak ekmiyorsun. Bak.
Toprak
He. Niye sinirlendin?
diye sinirlendim.
Hayırdır? Bakalım. Kedi.
Bunu oyuncak zannetti herhalde.
Pisi.
Poşetle
Evet.
uğraşıyordu.
Evet.
Üzerine bolca toprak kapatıyoruz değil mi?
Evet.
Ha, sulama. Sulama kısmında bir şey söylemedin.
Her 4 kunga bunga suv bermoqingiz lozim.
Nasıl?
4 günde bir su vermek lazım. Evet.
4 kunga suv bermoq lozim.
Evet. Evet, patatesle ilgili olarak.
4 günde bir. Şu an yani böyle yetiştiği zaman da mı? Ne zamana kadar?
Yo'q, hali biroz vaqti bor buni. Biroz zamoni bor. Bir 15 kun, 20 kun zamoni bor, ya'ni biroz buyuyacak. Hali biroz kuchukdi.
Ama büyümez ki, yaprakları kurumuş ya.
Yo'q, sıkıntı yo'q abi ya, buyuyacak bu. Zaten buyuyacak. Bu patateslarni küçük küçükini bu yerga şey qildim, ko'mdim yerga.
He. Yeniden büyüyecek, çimlenecek onlar.
Evet, evet. Bu kadar bu kadar küçükler var ya.
He he.
Bunu 15 gün sonra bakayım bu kadar olacak.
Yani ben bu söylediğine inanmıyorum Muhammed'in. Sebebi şu, bitkiler dallarıyla, yapraklarıyla fotosentez yaparlar.
İnanın.
Güneş enerjisini alırlar ve bunlarla yumru oluştururlar diye düşünüyorum. Ancak patatesin yumrusunun kendiliğinden fotosentez yapma özelliği olduğunu düşünmüyorum.
Şu patatesler var ya.
Evet. Tamam, onları göm oraya. Bakalım büyüyor mu büyümüyor mu? Oraya göm.
Bularni tamom ko'macağım.
<clears throat>
Bularni biz Afg'onistonga, yani bir dakika ozdi zaten.
Hı.
Afg'onistonga qozaydik, patateslarni hepsini qozgandan sonra büyüklarini olaydik.
Hı.
Büyüklarini ayirganlari, küçüklarini hepsini quyuqqa ko'madik.
Hı.
Quyuqqa ko'mgandan sonra biz şu patates yani hali hozirga shu qadar, yani 15 kun 20 kun sonra bu kadar bilecek.
Hı. İnşallah, tamam, bak oraya küreği açtığımız yere göm.
Ya oraya ko'mdim.
Böylece oraya göm, oraya.
Tamam tamam ko'macağım.
Böylece kamerayla, hayır hayır Muhammed, onları al. O hani kazdığın yer var ya.
Evet.
Oraya göm, böylece doğruluğunu teyit etmiş olalım. Aynı zamanda denemiş olalım.
Tamam tamam tamam. Ko'macağım.
Göm bakayım oraya onları. Evet.
Bu küçüklerini hepsini toplab ko'macağım bu yerden.
Tamam. Küçüklerini oraya göm. Evet. Oraya da bir tane işaret koy. Bakalım hangisi? Şöyle işaret koyalım. Birinci mısır değil, ikinci mısır değil, üçüncü mısırın hemen ön tarafına küçükleri diktik. Evet, şöyle kabağın olduğu kısma. Bakalım onlar büyüyecek mi? Eğer büyürse bir şey daha öğrenmiş olacağız.
Evet, büyüyecek inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım. Şimdilik hoşça kalın.